Hadi bakalım gelsin.
Gördün mü abi bak. Swinger'ı böyle çıkartamaz kolay kolay küçük balık.
Bayağı uzakta ama.
Abi kenara doğru gideriz ya. Hülk abi sen suya sok abi kepçeni. Suya sok. Yatır abi sen suya. Sen yatır abi. Heh. Bak abi gördün mü? Bize aynalı abi geliyor.
Evet evet evet.
Sen komple sok abi kepçeyi suya. Abi sen kepçeyi yatır abi. Yatır yatır.
Evet.
Kaldır abi. Tamam. Abi. Tamam. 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 Evet. Aynısı abi. Büyüklük bakımından belki.
Biraz daha büyük sanki.
Aynen.